Bir sürü tenkit edenler var. Başka? Ya ben şeyi çok seviyorum. Böyle bugün WhatsApp'ta da paylaştım. Biz var olan metni, Risale'deki metni anlamaya çalışıyoruz. Değil mi? Anlayamıyoruz da. Anlamaya çalışıyoruz. Yoku çıkartan bir zatı düşün. Yokken numune, model, misal, mukayese yok bir yani. Onu çıkartan adamı bir düşünebiliyor musun? Ben varı anlamaya çalışıyorum. Şimdi Vesvese Risalesi'nde manalar kalpten çıkar diyor. Hayale girer diyor. Hayalde suretleri nesçederler diyor. Manalar münezzeh ise suretler de münezzeh olur. Manalar mülevves ise, rezil ise suretler de o tipte olur vesaire. Bir şey anlatacağım size. Usta şöyle demiyor. Zannediyorum ki, galiba ki, ola ki, düşünüyorum ki böyledir demiyor. Bu böyledir, bu böyledir. Bu ne demektir? Dolaşan insanın özelliğidir. Peki sana sorayım Mehmet. Bu dairede tuvalet nerededir? Bu arka tarafından mıdır? Bu tarafta mıdır? Bu taraftan mı? Bu taraftan mıdır?
Bana göre sağ tarafta.
Tamam. Peki zannediyorsun kesin mi?
Benim için kesin.
Kesin. Ha böyle. Mesela salonda oturan bir insana sorun. Yatak odan nerededir? Şuradadır. Zannediyorsun, düşünüyor musun, tahmin mi ediyorsun? Yok canım, kesin. Ha, ustad zannetmiyor. Benim bir tefekkürümden paylaşayım bir parçasını. Beni Kur'an mest eden bir tarafı da şudur. İyi dinleyin ama. Belki ilginizi çekmez. Kur'an beni niçin mest ediyor? Bir sebebi şu. Konuşan bir insanım, yazıp çizen bir insanım, yazılarımı paylaşan bir insanım. Olarak söylüyorum bunu. Kur'an okuduğunuz zaman bakın, meale de dahi bakın. Meale bakın. Öyle bir gidişatı var ki, tahminim öyledir ki, zannım öyledir ki, zannediyorum galiba, herhalde gibi tabirler yok. Kesin.
Üstadın şöyle şeyi var, tabiri var. Denilebilir, denilir, öyledir diyor.
Ya.
Bir, iki, evet.
Yürütüyor o.
Denilebilir, denilir, denilir,
Denilebilir, denilebilir, denilir, realiteye geçiyor.
öyledir diyor.
İlk önce düşünüyor. Kalpte kendisinde karşılığını arıyor ve öyledir. Bu yürümenin adıdır. Bu şey, salapartı bir cümle zannediliyor. Denilebilir. Düşüncede her çeşit ihtimal var. Onu götürüyorsun haritaya, rüzname, takvime, kalbe, enfuse. Kainatın çekirdeği değil misin? Burada onaylanıyor. O zaman öyledir.
Nefsül emir mi oluyor abi?
Nefsül emir o. Yani Kur'an'ın en çok mest eden işte dedim zannediyorum galiba ihtimaldir ki yok. Kur'an'ın gidişatına bakınca bir ciddiyet gözüküyor. Bir kesinlik var. İnsana müthiş bir güven veriyor. Anladın mı İrfan? Yani beni çok mest ediyor ya.
Kafir diyecek ki toprak olsaydım o diyecek şeyi
Hı. Hani yani tahmin ediyorum ki der ki kafir demiyor.
diyecek ki.
Kafir diyecek diyor. Ya leyteni kuntu turaba değil mi? Yani Risale-i Nur'da da öyle ya. Mesela manalar kalpten çıkar. Hayale girerler. Hayallerde suretleri giyerler. Zannediyorum, ihtimaldir ki de düşünüyor, tefekkür ediyor. Bir de bakın siz yani böyle midir demiyor. Bu böyledir, bu da böyledir, bu da şöyledir. Şu şöyle gider, bu da böyle gelir. Kesinlik insana güven veriyor, güven. İşte kaypak bir erkekte kadına güven vermez. Sert dahi olsa yaslandığı dağın güvenli olması lazım. Kaypak, zannediyorum ki, tahmin ediyorum ki, tamam işte şeyim, hanımım, tamam işte bilmem canım, ciğerim. Yani ikide bir kaypak. Başka uygulayayım. Geçen Üsküdar Marmaray'dan çıktım. 5 yaşında bir kız çocuğu anne babasından bir şey istiyor. Ama paramız yok diyor. Duyuyorum. Yürüyorlar, ben de yürüyorum. Hayır baba. Bak. Ama paramız yok ya, bu şey yaptık falan. Hemen geçeyim yine. Kardeşim bir dakika durur musunuz? Böyle olduğum için. Dedim ilk önce itiraz etmesinler diye. Ben hem hocayım hem psikoloğum. Psikoloğum. Bir dakika durun. Buyurun dedi. Hem hocayım hem dini psikoloğum. Hemen itiraz etmesin de metroda bir kimsin kardeşim sen ya? Hemen rızkı şey yapmayayım. Kardeşim bu çocuğa öyle dersen biraz sonra bu metrodan çıkıp minibüse çıkıp para vereceksin minibüsçüye. Hani paran yoktu? Çocuğa korkunç bir güvensizlik aşılıyorsun. Vermeyeceksen, almayacaksan izah et. Param yoktur deme. Çünkü biraz sonra senin paranı görecek. Sakın yapma. Korkunç bir çöküntü yapıyorsun. Yalanı öğretiyorsun fiilen. Yalanı öğretiyorsun bir, güvensizliği aşılıyorsun. Güvensizlik aşılanıyor.
Durdu. Allah razı olsun dedi. Gitti. Hemen geldiler tam çıkarken. Yürüyen merdivende. Bakar mısınız? Bu şeyleri biz nereden duyabiliriz, öğrenebilir miyiz dedi. Etkilenmiş demek. Al şu kartımı. Nurdersi.com'da bunlar anlatılıyor, dinlersin. Bak gördün mü? Ya korkunç bir şey. Yalan yapmayacaksın. Yani insanların ruhsal yapısını çökertiyorsun. Mesela seni görüyor, hizmet yapıyor bu adam. Vakıftır, bilmem nedir, hocadır, alimdir. Kaypak bir zeminde olmayacaksın. Kaygan bir zemin yani. İkide bir evirip çevirmeyeceksin. Kesin bilmediğin şeyleri söylemeyeceksin. Bilmediğini kim olursa olsun, nerede olursan ol, bilmiyorum diyeceksin. O bildiklerinle sana öyle bağlanacaklar ki bağlanmanı istiyorsan, insanlar sana teveccüh etmeni istiyorsan, o az bilmeni de sana yeter bile. İhtimali konuşma. İkide bir kararını değiştirirsen sana güveni sarsar. Kızsa bile diyorsun ki yanlış yapıyorsun. Desen ilk önce mukabele eder, kızar, ne yapar ama vicdanı rahatlar. Bu tamam, bu böyledir. Kesin bilmediğin şeyi demeyeceksin. Hemen bir şey hatırıma geliyor. Dün söyledim bilmiyorum. Bugün sitenin başına yazdım. Gördünüz mü? Sitenin başına şöyle yazdım. Bir insanın mukaddesatına ihanet edebiliyorsa rahatça, bunun daha ihanet edemeyeceği hiçbir şeyi kalmaz. İhanet demek mukaddesatının düşmanına dost olmaktır. Bir insan iddia etmiş olduğu mukaddesatının düşmanı ile beraberse o mukaddesatın düşmanı olduğu kesindir. Bu realite. Çünkü kişinin işidir aynası, lafa bakılmaz. Bitti. Nereden biliyorsun? Bundan. Suizan değildir, realitedir çünkü. Bir insanın ne konuştuğu değil, ne iddia ettiği değil, kimin yanında kime karşı durduğudur. Anladın mı? Onda hiç şüpheniz olmasın. Takkeyi mührü vur. Altına da imzayı at. Bu budur.